Merhaba. Ee, Fantezi Futbol Türkiye kanalımızda yine sizlerle beraberiz. Ee, bugün e, bildiğiniz gibi son hafta iki tane birden e, yeni Fantezi Futbol oyunu aramıza katıldı. E, bizi de heyecanlandırdı bu durum. E, birisi Estadio, birisi RealFevr. E, bu iki oyundan RealFevr'i ben size e, kısa bir tanıtım videosuyla e, incelemeye çalışacağım. Öncelikle RealFevr, e, videoda da canlı videoda da bahsetmiştim. Portekizli resmi oranın official e, fantasy futbol oyunlarını yapan bir firma. E, bunlar hazır ellerinde bir şablon varken bunu dünya üzerindeki diğer e, futbol liglerine de direkt işte entegre edelim şeklinde bir düşünceyle böyle bir girişim başlatmışlar. Ve zaten isimleri de Fantezi Futbol Platformu. Ee, yani Avrupa'nın büyük ligleri, işte altı büyük ligi artı işte Brezilya Ligi, Türkiye Ligi gibi farklı ligleri de kendi bünyelerinde oynatabiliyorlar. Ee, ben ilk başta açıkçası yani çok da profesyonel olmayacaklarını düşünüyordum. Yani Türkiye Ligi'ne ne kadar hakim olabilirler vesaire. Yani e, çok ümitli değildim açıkçası ama oyunu oynamaya başladıktan sonra e, gerçekten yanlış düşündüğüme kanaat getirdim. Şöyle ki RealFevr gerçekten profesyonel bir yapı arkadaşlar. Ee, biz de yeni yeni keşfediyoruz tabii kuralları ama e, kısaca o kurallardan ve oyunun tanıtımından size girmek istiyorum. Öncelikle aynı Paso gibi, geçen seneki Paso gibi e, RealFevr e, canlı puanlamaya dayanan e, bir oyun. Yani yeni gelen Estadio da o şekilde. E, hatta artık Sosyal Lig'in de e, canlı puanlamaya geçmesi adına e, yani bir farz gibi bir şey aslında, yani bir farz uyarısı yani aslında sosyal lig adına. Yani Türkiye'nin en popüler oyunu sonuçta. E, ondan çok daha ufak bütçelerle yapılan oyunlar e, canlı puanlamaya geçmişken sosyal ligden de kesinlikle biz bunu bekliyoruz. Şimdi mantık tabii ki aynı. Bütün fantezi futbol oyunlarında olduğu gibi size bir bütçe veriliyor. Burada da genelde işte yüz milyon dolar. Yine aynı şekilde RealFevr'de de mantık aynı. yüz milyon dolar vermişler ve on beş oyuncu seçiyorsunuz yedeklerle beraber. Fakat temel mantık burada Şampiyonlar Ligi ya da işte Dünya Kupası ya da Avrupa Şampiyonası e, usulünde siz e, manuel bir yedekleme yapıyorsunuz. Manuel substitution deniyor buna. Yani biz nasıl sosyal ligde otomatik bir substitution var. İşte sistem otomatik olarak e, en yüksek puanlı oyuncuyu yedekten içeriye sokuyor. Buradaysa e, amaç sizi işte aktif olarak oyunun içine sokmak. Siz manuel olarak seçmek zorundasınız. İlk on birinizde hangi oyuncu yer alacak? Bu da tabii match day'ler e, prensibiyle hayata geçiriliyor. Farklı farklı match day'lerden siz istediğiniz oyuncuyu seçiyorsunuz. E, Şampiyonlar Ligi'ni oynayanlar zaten bu formatı az çok bilirler. Fakat bu formatın üzerine birkaç şey daha katmış e, RealFevr ve bunlar benim çok hoşuma gitti.
Şimdi aynı match day'ler gibi Şampiyonlar Ligi'nde bir match day'de siz bir ön-, öncelikle kısaca şöyle anlatayım. Kadronuzu yaptınız ve on beş oyuncudan en son oynayacak, yani en son gün oynayacak olan maçları yedeğe koydunuz. Sonrasında bir match day'de, e, yani bir maç gününde diyeyim, Şampiyonlar Ligi'nin atıyorum işte örnek veriyorum salı günkü maçlarında. Öncelikle kalecinizi seçtiniz ve oyuncularınızı seçip içeriye soktunuz. Bunlar başarısız olduğunda çarşamba gün, günü oynayacak olan maçlardan insanlarla bunu, işte, e, oyuncularla bunu değiştirebiliyorsunuz bildiğiniz gibi. İşte buna bir bakıma manual substitution deniyor. RealFevr burada bunu bir adım ileri taşımış. Siz maç maç değiştirebiliyorsunuz. Yani bir match day olmasına gerek yok. Ee, örnek veriyorum, cumartesi günü üç tane maç var. Saat on üçte bir maç var. İşte on yedide bir maç var ve yirmide maç var. Öncelikle siz, e, son gün oynanacak olan, e, oyuncuların hepsini yedeğe koydunuz. Sonrasında ilk başta kaptan tercihinden başlayayım mesela. Önce on üçteki maçtan bir kaptan tercihi yapıyorsunuz. Baktınız başarılı değil. Sonra on yedideki maçtan kaptan tercihi yapıyorsunuz. Baktınız yine başarılı değil. Sonra da işte yirmideki maçtan kaptan tercihi yapıyorsunuz. Yine başarılı değil. Ertesi günden yapıyorsunuz. Dolayısıyla bu şekilde, e, takımın üzerinde oynama yetkisi veriyor bize. Bu da hem işte aktif olarak oyuncuları, e, Fantasy Football oyunun içinde tutuyor. E, hem de gerçekten, e, zevkli bir unsur oluyor kaptanı sürekli değiştirmek. Örnek veriyorum. Mesela bu haftadan ilk başta Caner Erkin'i yaptınız kaptan. İşte penaltı kaçırdı. İstediğiniz puanı almadı. üç puanla kapattı. E, sonrasında hemen değiştirebiliyorsunuz ertesi gün. Ertesi gün Endao'yu yaptınız. O da bir şey yapamadı. Falcao'yu yaptınız. Örnek veriyorum. Ben mesela Falcao'yu yaptım. Üçüncü denemede Falcao'yu tutturdum. Artık değiştirmeyeceğim. Şu an Visca'yı da yapabilirim istersen bu akşam ama Falcao'nun getirdiği on beş çarpı iki otuz puan benim için gayet yeterli bir puan. Dolayısıyla bu şekilde maç maç hem kaptanınızı hem kadronuzu değiştirebiliyorsunuz. Yani mesela Ömer Bayram vardı benim. İlk günden Ferdi Kadıoğlu vardı. Çıkarttım. İşte Sörloth'u hiç oyuna almadım. Ömer Bayram'ı almıştım dün. E, onun yerine takımıma Kulusic'i aldım. E, bu şekilde kadroyu değiştirebiliyorsunuz elhasıl. Şimdi, e, diğer kurallara da geçelim. E, ben kısaca diğer şeyleri de, e, diğer şeylerin de üzerinden geçeyim. E, bir de hiçbir yerde benim görmediğim, şuradan kuralları açayım hemen. Arkadaşlar bir saniye. Benim pek rastlamamış olduğum şimdiye kadar güzel bir format getirmişler. E, kırk iki haftalık uzun bir maraton sonuçta Fantasy Futbol ve hep kendi aramızda diyoruz ya işte hiç affı olmayan, işte çok zor bir oyun vesaire aslında takip açısından diyoruz. Yani bir hafta bile kaçırsanız sezon sonu genel sıralamaya, e, zirveye oynama ihtimaliniz ortadan kalkıyor. İşte bunu düşünerek, e, RealFevr ekibi demiş ki, e, dört tane sizin en kötü yaptığınız lig boyunca haftayı biz direkt elimine edeceğiz. Onları puanlamaya katmayacağız. E, ve hatta işte gerekçesinde de şöyle yazmışlar. Katılmak zorunda olduğunuz çok önemli bir düğün olabilir ya da işte bir hastalık vesaire, e, acil bir durum söz konusu olabilir. Dolayısıyla bunları göz önünde bulundurarak biz dört tane en kötü yaptığınız sıralamayı, e, genel puanlamaya katmayacağız diye bir, e, ibare koymuşlar kurallara. Benim çok hoşuma gitti açıkçası bu. Başka hiçbir fantezi futbol oyunda da görmemiştim. Onun haricinde diğer, e, kurallara geçersek hızlıca. Substitution'dan bahsettim zaten. İşte Şampiyonlar Ligi formatında. E, fakat her maç sırasında kadronuzu ve de kaptanınızı değiştirebiliyorsunuz. E, skorlama sistemi aşağı yukarı bütün fantezi futbollarda biliyorsunuz aynı. Burada da aynı format var. İşte oynayanlara iki puan verilmesi, işte defans, orta saha ve forvetlere gol ve asistin puanlama sistemi. Clean sheet yine, e, problemsiz bir puanlama yapmışlar yani. Clean sheet'te dört puan, işte orta sahanın clean sheet'ine puan vermişler. Bir tek gördüğüm kadarıyla eksik olan, e, şey kazandırmaya, penaltı kazandırmaya puan verilmemiş. E, onun haricindeki penaltıya sebebiyet vermeye puan cezası var. Fakat penaltı takımına penaltı kazandırmaya vermemişler artı bir puan. Kalecinin yine iki kurtarıştan bir puan alması söz konusu. Bu da güzel. Bir de güzel bir sistem var. Daha bu hafta hayata geçirdiler mi bilmiyorum ama kaleyi bulan şutlara da, e, puanlamaya dahil etmişler. Her kaleyi bulan iki şut bir puan getiriyor. Şu an gördüğüm kadarıyla ben puanlamalarda yoktu ama belki bu, e, yani haftanın sonunda belki direkt hayata geçebilir. E, dolayısıyla güzel bir puanlama sistemi var. Yani sorunsuz bir puanlama sistemi var. E, transferlerse sosyal lig gibi haftada tüm takımı değiştirme imkanı yok. Dolayısıyla yaptığınız kadro aslında Premier Lig mantığıyla bütün sezonu geçirmesi gereken bir kadro. Her hafta iki tane transfer vermişler bize. İki transferle e, tabii bildiğiniz gibi yine aynı Premier Lig mantığıyla bir transfer e, bir sonraki haftaya ertelenebiliyor. E, o transfer hakkınız baki kalıyor. Yani iki transferden bu hafta bir tanesini kullandınız, bir tanesini kullanmadınız. Diğer haftaya üç transfer yapabiliyorsunuz ama dört transfer olmuyor. Maksimum üç tane yapılabiliyor. Yani maksimum bir tane bir hafta e, diğer haftaya ötelenebiliyor. Bildiğiniz gibi wildcard sistemi burada da kullanılmış. Sezon boyunca iki tane wildcard'ınız var. Ee, Yani genel itibariyle baktığımızda bu kaptanın değişmesi olayı özellikle bana çok zevkli geldi. Maç maç girip işte hem kadronuzu hem e, kaptanınızı değiştirebiliyorsunuz. E, bu gerçekten oyunun takibini arttıran e, ve de zevk katan bir unsur. Kaptanı sonuçta bulabilmek için e, beş altı kere bir şansınız var diyeyim. Yani aynı saatte başlayan maçları çıkarttığınızda neredeyse beş altı farklı saatte Süper Lig maçlarının oynandığını düşünürseniz dört farklı günde neredeyse altı kere kaptanı değiştirme imkanınız var. E, bu gerçekten oyuna zevk katan bir unsur. Ve dediğim gibi oynaması keyifli, oynanabil-, oynanabilirliği rahat, cep telefonundan da oynanabilirliği rahat. Tabii burada bir eleştiri de getirmek lazım. Çok reklam çıkıyor. Yani o birazcık tabii işte tempoyu bozuyor. Ee, yani her kadronuzu değiştirmeye çalıştığınızda karşınıza reklamlar çıkıyor. Ee, bunun haricinde kısaca başka bahsetmek istersem, yani kurallardan bahsettim. Yani ileriki haftalarda tabii birazcık daha detaylı bahsedebiliriz. Tabii birazcık daha e, strateji stratejisi üzerine de konuşmak lazım. Çünkü e, sonuçta yaptığınız kadro aynı bir draft kadrosu gibi sezon öncesinde araştırmaya dayalı olması gerekli. Biz burayı kaçırdık aslında. Çünkü yeni yeni keşfediyoruz tabii. Bir haftalık bir kadro gibi yapmıştım ben. E, ya da nasıldı tam da hatırlamıyorum ama. Ha, evet aynen. Substitution'ı bilmiyorduk. E, oyun sırasında öğrendik. Fakat işte yani beş altı haftalık bir kadro gibi yapmıştım aslında ben kadromu. Fakat mesela Sörloth çıktı, Viviano oynamadı. Belki direkt bir sonraki haftalara e, hemen yeni transfer yapmam icap edecek. Ama dediğim gibi bu da güzel bir mantık. Yani her hafta değiştirmek de zevkli ama sezon öncesinde bir kere kadro yapıp e, bu minvalde ilerlemek de zevkli ki Türkiye Ligi'nde pek bunu hiç yaşamadık diyebilirim. Yani Lig T V, Spor X vesaire, yani önceki dönemlerin hepsinde her hafta değiştirilme mantığıyla ilerliyorduk. RealFevr ileriki senelerde popüler olursa gerçekten kendi hayran kitlesini bu anlamda oluşturabilecek bir e, oyun. Çünkü dediğim gibi sezonluk kadro yapmak e, pek çok yarışmacı için birazcık daha işte maharetini gösterme adına e, daha bir zevk unsuru ortaya koyabilir. E, kısaca dediğim gibi ileriki haftalarda birazcık daha detaylı incelemelerde bulunabiliriz. Fakat e, kısaca bahsetmek gerekirse RealFevr'ın aramıza katılıyor olması bizim için güzel bir unsur tabii. Farklı fantezi futbol oyunlarının katılıyor olması, rekabetin artması, heyecanı arttırması, alternatifin olması her türlü fantezi futbol severler açısından yeni heyecan getirecektir. E, dolayısıyla ben şahsen çok keyiflendim böyle bir oyunun olması. Hem oynanabil-, oynanabilirliği güzel, hem yeni bir alternatif geldi. E, ya sosyal ligin haricinde fantezi futbol severler açısından da zevk alınabilecek e, başka unsurların olması da güzel ve sevindirici. E, Bu RealFevr incelemeyi, incelemesini burada kapatıyorum arkadaşlar. Ee, İnşallah ileriki haftalarda oyunla alakalı tekrar bir araya gelebiliriz. Görüşmek üzere diyorum sizlere.